Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnşallah bugün yine kaderin muhtelif soruları vardı. Bazılarını diğer videolarda yaptık. İnşallah bugün şu meseleyi yapacağız ki mesela kaderde her şeyin ne zaman olacağı ve insanın ne zaman öleceği belli ise neden sadaka ömrü uzatır diye bir hadis var. Bunun muvaffakatı, uygunluğu nasıl olacak? Yani gerçekten kader değişir mi? Sadaka gerçekten ömrü uzatır mı? Eğer her şey yazılıysa, daha önce kader meselesini hallettiğimiz için diğer meselelerde bir iki meselede bu soruya cevap vereceğiz. Aslında kaderin birkaç meselesi daha halledeceğiz işte böyle bu videolar şeklinde. Bugün de Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Risale-i Nur Külliyatındaki Mesnevi Nuriye'den bu kaza kaderle ilgili bir meseleyi okuyup inşallah gerekli izahı yapacağız. İleme yühel aziz, ey aziz kardeşim, bil ki Cenab-ı Hakk'ın ata, kaza ve kader namında üç kanunu vardır. Ata, kaza kanunu, kaza da kaderi bozar. Mesela bir şey hakkında verilen karar kader demektir. O kararın infazı, yani uygulanması kaza demektir. O kararın iptaliyle hükmünü kazadan affetmek de ata demektir. Evet, yumuşak bir otun damarları katı taşı deldiği gibi atada kaza kanununun katiyetini deler. Kaza da ok gibi kader kanunlarını deler. Demek atanın kazaya nispeti, kazanın kadere nispeti gibidir. Ata kaza kanunun şumulünden ihraçtır. Kaza da kader kanunun külliyetinden ihraçtır. Bu hakikate vakıf olan bir arif, ya ilahi hasenatım senin atandandır, seyyiatım da senin kazandandır. Eğer atan olmazsaydı helak olurdum. Şimdi mesela sadaka ömrü uzatır mı? Eğer her şey kaderde yazılıysa nasıl ömrü uzatır? Kader değişir mi? Onunla alakalı. Allah-u Teala'nın 3 tane kanunu var. Kaza, kader, ata. Kader bir şey hakkında verilen hüküm veya bir şeyle ilgili olan ilme kader diyoruz. Kaza o şeyin gerçekleşmesi veya insanın kendi iradesiyle yapılan tercihlere de kaza diyoruz. Ya o olayın olması. Ata da Allahu Teala'nın bir şeyi ikramıyla, mesela bir olayı ikramıyla kazadan O kazanın değiştirip ikramıyla o olayı da ikram etmesi, değiştirmesi demek. Mesela Allahu Teala'nın aslında iki çeşit manevi defteri var. Yani kaderin yazılı olduğu. Biri levh-i mahv ve ispat. Diğeri, ikincisi de levh-i mahfuz. Levh-i mahv ve ispat denilen defter değişebilen hükümler mevcuttur. Ve şartlara tabi hükümler mevcuttur. Levh-i mahfuzda ise her şey sabittir ve en son şekliyledir ve o değişmez. Mesela Allahu Teala bir insan için mesela şu manayı da söyleyelim ki bunun yeri gelmişken, kaderde iki noktadan insanın iki noktada kaderi var. Biri Allah'ın takdir ettiği kader, diğeri insanların kendi ihtiyarına ve iradesine bağlı olan kader. Mesela Allah'ın takdir ettiği kader noktasında mesela insanlar nerede doğacağı, nerede öleceği, o manalardaki kaç yaşında ölecek, ne kadar, o manalardaki esas meselelerdeki Allah'ın takdir ettiği kaderle bizim yani mesuliyet alanımıza girmiyor bu kader. Yani Allahu Teala sen şurada doğmuşsun, şurada ölmüşsün, niçin öyle bir soru sormayacak. Yani Allah kendi bizim irademiz dışında bizle ilgili takdir ettiği meselelerde biz mesul değiliz ve Allahu Teala bununla ilgili bizi hesaba çekmeyecek ve bununla ilgili biz mükafat veya mücaza, ceza veya azap görmeyeceğiz veya mükafat. İkinci kader bizim Kader Risalesi'nde beyan ettiğimiz gibi ilim maluma tabidir. Yani kader bir ilim olduğuna göre bizim malum olan hareketimizde tabi olan kaderle kader noktasında biz mesuluz. Yani biz, çünkü o kader bizim tercihlerimizle alakalı yazılan kader olduğu için, yani bizim yaptığımız tercihlerden çıkan ilim o kader olduğu için biz ondan mesulüz ve onunla ilgili hesaba çekileceğiz. Şimdi dedik ya Allahu Teala'nın iki çeşit defteri var. Biri levh-i mahv ve ispat manevi, biri de manevi defteri, biri de levh-i mahfuz. Mesela Allahu Teala bir insan için şöyle bir şey takdir eder. Mesela Allahu Teala onun doğumundan önce bile onun der ki mesela bu insanın ömrü 60 yıldır. Farz edelim mesela. Ama oraya Allahu Teala o levh-i mahv ve ispatta o 60 yıl olarak yazılıdır. Ama orada bir şart da vardır. Allahu Teala ona oraya bir şart da koymuştur ki eğer bu insan sadaka verirse, ya Allah Teala'nın rızasına uygun güzel bazı ameller yaparsa Cenab-ı Hak diyor ki ben bunun ömrünü 65 yapacağım. Mesela anlamamız için. Eğer ha şöyle de olur. Allahu Teala dedik ya kaza kaderi deler, Atada kazayı. Şöyle de olabilir. Allahu Teala ona 60 yaş ömür tayin etmiştir, 60 yıl. Ama oraya bir şart daha yine levh-i mahfuz ispatta şu şart da vardır ki eğer bu insan iradesini kötüye kullanarak kendi tercihiyle ya bir gidip intihar ederse veya zehir içerse veya başka başka yanlış işler yaparsa ben bunun ömrünü mesela 50 yıl yapacağım. Şimdi levh-i mahfuz ispatta 60 yıl gözüküyor ama şartları orada şart var. En son levh-i mahfuzda şartıyla beraber eğer o insan iyilik yapmışsa veya hayır yapmışsa veya sadaka vermişse levh-i mahfuzda bu insanın ömrü 60'tı ama sadaka verdiği için Allahu Teala'nın bu şartını yerine getirdiği için Allahu Teala onun ömrünü 65 yaptı. Bu noktadan onun kaderi kendi iradesinin güzel kullanmayla değişti ve yükseldi. Yani 65'e çıktı. Ha eğer bu insan intihar etti, zehir içti veya yanlış iş yaptı. Levh-i mahfuz ispatta 60 yıl Allahu Teala takdir etmişti onun kaderinde. Fakat o kendi iradesini kötüye kullanarak, yanlış iradesini kullanarak intihar ve o tür bir şeyler yaptığı için mesela Allahu Teala levh-i mahfuzda yazılı ki bu insanın ömrü 60 yıl idi normal. Fakat bu iradesini kötüye kullanıp intihar etti şu yılda veyahut şöyle bir şey yaptı. Allahu Teala onun ömrünü 50 yıl yaptı ve 50 yıl işte intihar ederek vefat etti. O noktadan bu hadisin manası bu, yani sadaka ömrü uzatır hadisin manası bu şekilde kader Allahu Teala değiştiriyor. Yani Allah hiçbir şeye mecbur değil, her şeyi değiştirir. Ama şu var ki mesela levh-i mahv ve ispat Allahu Teala'nın bizim için takdir ettiği belli şeylerdir. En son levh-i mahfuzdaki hali ise bizim kendi irademizle en son verdiğimiz şekildir. Ve o değişmez. Çünkü mesela dedik ya Allahu Teala zamanın dışında her şeyi gördüğü için Allahu Teala için dün, bugün, yarın, geçen yıl, bu yıl, gelecek yıl, 100 yıl önce, şu an, 100 yıl sonra öyle bir mana olmadığı için Allahu Teala'nın huzurunda bütün zamanlar hazır olduğu için yani Allahu Teala biz doğmadan bizim bütün doğumumuzdan ölümümüze kadarki bütün hayatımız ve orada yaptığımız bütün tercihler Allah'ın huzurunda hazır olduğu için Allah o tercihlere göre bizim kaderimizi belirlediği için mesela bize bir 50 yıl 60 yıl ömür belirlemişse ve onun içindeki tercihlerimiz de şartlara uygun yapmışsak Allahu Teala ömrümüzü uzatabilir. Şartları tersine yapmışsak Allahu Teala ömrümüzü kısaltabilir. Bu şekilde kendi irademizle kaderimizin bu noktasından değişimini Değiştirebiliriz. Ama levh-i mahfuz ve ispatta en son şekliyle ve en son şartların bütün oluşum şekliyle yazılıdır ki bu şartlara uydu, bu şekil oldu, o değişmez artık. Bu da buna uydu, bu şekilde o da değişmez. Ata dediğimiz şey nedir? Allahu Teala'nın bir de atası var. İkram demek, ata verme, ikram. Mesela biz irademizi mesela Allahu Teala şey yapabilir. Mesela biz irademizi ne yaptık? Kötüye kullandık. Birini öldürmek istedik. Yani kaderde, yani normal şartlarda onun ölümü gerçekleşebilirdi. Mesela birini silahla vurduk. Ama Allahu Teala ne yaptı? Atasıyla, normal şartlarda biz bütün yani isteğimiz, şeyimiz öldürme yönünde olduğu halde Allahu Teala ne yaptı? Atasıyla bizi katil olmaktan ve onun dünya ve ahiret azabını çekmekten, bizim o olur ki bir yaptığımız bir iyilik, başka bir yerdeki annemizin bir duası, bir hayır, bir şey. O hayır, mesela hayırlar kaza belayı defeder denir ya. Mesela levh-i mahfuza ispatta şu vardır ki bu kişi şu mesela şu zamanda şu kişiye kızacak, silah alıp onu vuracak. Normalde vuruşun nesi ölüm çıkarabilirdi. Yani orada ama Allahu Teala atasıyla ne yapıyor? Bizim ya bir duamız ya bir yerdeki iyiliğimizi, Allah'ın hoşuna giden bir amelimizden dolayı Cenab-ı Hak atasıyla ne yapabilir? Yani bu nadirdir, her zaman olan bir şey. Allahu Teala atasıyla ne yapar? Onu durdurabilir ve o anda yani onun ölümünü yaratmayarak bizim o bütün şeyleri yaptığımızda Allahu Teala onu ya bizi o işe muvaffak etmeye bir engel çıkarır veya ona ateş ettiğimiz anda Allahu Teala ona ölümü vermeyerek, onu hayatta tutarak bize ata, hem ona hem de bize ne yapmış olur? Atasıyla muamele etmiş olur. Yani kaderde normal ölmesi gereken levh-i mahfuzda da en son şekilde Allahu Teala atasıyla onun şuradaki şu iyiliğini böyle Allahu Teala atasıyla ne yaptı? Bunu ölmedi. Yani onun o şekilde en son haliyle yazılıdır. Bu mana var. Bir manada şöyle bir mana var ki mesela Allahu Teala bazı şeyleri değiştirmesindeki bir hikmete şudur ki Allah bir şey yapmaya mecbur değil. Yani mesela o da gelecek sebeple Allahu Teala genelde sebep, insan her sebepleri hazırlayınca Allahu Teala o şeyi yaratır, şey yapar. Kaderinde de öyle yazar. Ama şu da değil ki Allah mecbur da değildir. Allah her zaman kendi iradesini göstermek için her zaman istisnaları yaratır. İstisna şeyler yapar.
Bu da mesela kader noktasında bazıları mesela sakat yaratılıyor, çok acı bir şekilde Allahu Teala yaratıyor. İnsan diyor ki ya bu zulüm değil mi? Allahu Teala ona çok ikram, ihsanları olacaktır. Onun noktasında onun hesabı ona göre olacaktır. Bizimki bize göre. Çünkü Allah ne kadar vermişse o kadar isteyecektir. Olabilir ki bilemiyoruz. Allahu Teala sakat yarattı, belki o sakatlığın vesilesiyle cenneti kazanacak. Biz sağlam olduğumuz halde sağlamlığımıza güvenip isyan ve günahlarla ebedi cehenneme gidebiliriz. Onun için o kaderin hikmet ciheti, hayır kim, hangi şeyde hayır var onu tam bilemiyoruz. Ama Allahu Teala bazen değiştirir. Neden? Allahu Teala mesela her zaman insanı düzgün surette yaratır, bazen değiştirir. Der ki ben sizi hep bak ibret alın, ben mecbur değilim ki her zaman sizi bu mükemmel insan şeklinde yaratayım. Ama benim sanatım ve kemalim bunu gerektiriyor ki mükemmel. Ama ben istersem sizi böyle de yaratabilirdim, ibret alın diye Cenab-ı Hak ne yapar? Bazı her şeyin de bir istisnayı, bir değişimi de koyar. İnşallah bu noktadan yani kader değişir mi manasıyla inşallah bugünlük dersimizde bu kadar. Ve kaderin diğer manalarını inşallah gelecek derslerde konuşacağız inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel.